Merhaba arkadaşlar, bugün P K X D oynuyoruz. Bu evi aldım. İçinde hiçbir şey yok. Hatta şöyle kanadım olsun size de. Ama paramı biriktirdim falan filan, buradan şeyleri aldım arkadaşlar. Bugün sizlerle düzenleyeceğiz. P K X D oynayacağız. İlk ben parti süslerinden bunu koymak istiyorum arkadaşlar. Biraz düzeltelim şöyle. Güzel oldu bence. Şöyle koyarsak. Güzel oldu. Benim hayvanım da yanımda, petim var. Yani hayvanım da var yanımda. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Alalım bunu böyle koyalım. Hmm. Ya da bunu koyalım. Buradan gelelim bunu alalım. Hı? Tamam. Bir tane daha alalım. Ben paramı biriktirip bunları şey yaptım arkadaşlar. Tam düz olduğunu göremiyorum açıkçası. Çok uzak olduğu için bana da biraz yakınlaştırayım. Tamam. Şu an düz arkadaşlar. Biraz yakınlaştırdığımda mesela burayı görmek için arkadaşlar böyle dik disco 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 disco. Yok, bunu koyalım. Bir balonumuz buraya koyalım. Bir balon buraya koyalım arkadaşlar. Bir balon da arkadaşlar buraya koyalım. Böyle burası disco disco oldu falan. Duvarları da falan değiştireceğim ama duvarlara sonra geleceğim. Sonra mesela buraya ne yapalım arkadaşlar? Şuraya petimin şeyini kuracağım. Petim. Min şeylerini kuracağım. Yatağını falan. Yaklaştırayım ki görebileyim arkadaşlar. Küçük kabını, su kabını buraya. İkinci kere almak için para vermemiz gerekiyor. Burada görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar şöyle bir hal aldı burası. Disco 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 disco. Aa. Bakın <laughs> göstereyim size şöyle. Burada. Petlerimiz uyu uyurken çok tatlı oluyor. Evet arkadaşlar devam edelim hiç vakit kaybetmeden. Ay burası değil burası. Şuraya şey koyacaktım. Oturaklara gel. Bunları, bu oturakları daha bugün aldım ama yerleştirmedim dediğim gibi arkadaşlar. Bu oturakları ben normalde birçok ev geziyorum. Ve bütün ev gezdiğimde bu bulut oturaklardan var ve ben bu oturakların hayranıyım gibi bir şey arkadaşlar. Bunları bulunca o kadar sevindim. Paraları da çok ucuz hatta. Şöyle göstereyim size. yüz elli T L arkadaşlar. yüz elli T L miymiş? Evet yüz elli T L. Çok ucuz alabilirsiniz yani bence. Alınacak bir şey. Şimdi nereye koyacağım bir düşüneyim arkadaşlar. Bir mantıklı gelsin bana. Şimdi ben şöyle yapayım. Şimdi buradan geçelim. Buraya salon kurayım arkadaşlar. Şuraya da yatak odası kurayım. Köpeğimin bir ihtiyacı var. Sevilmek istiyor. O ihtiyacını hemen karşılayalım. Çok tatlı. Hemen salonumuzu da kuralım. Salonumuz bura. Burası olsun. Koltuğumuzu alalım şöyle. Koltuğumuzu böyle koyalım. Bu sanırım tablo ama arkadaşlar şimdi göstereceğim şey. Ben bunu televizyon olarak <laughs> kullanıyorum çünkü televizyonum var. Yok pardon işte. Ya da vardı arkadaşlar aslında ben kullanmıyorum sanırım. Evet ben <laughs> kullanmıyorum. Şu an düz mü ters mi bilemiyorum. Ama sanırım düz şu an. Şöyle biraz daha geriye alalım. Biraz şöyle geçirelim, getirelim. İki tane şunlardan koyalım. Gel sen de. Buraya gel. Bir tanesini buraya. Yok, ikincisini bundan değil de bundan koyalım arkadaşlar. Yine duvara şu şekilde. Çok ters oldu. Yani şu an çok ters oldu. Böyle olsun, tamam, sorun olmaz. Bir şey olmaz yani. Püh.
Güzel, tamam. Bu da oldu bence. Biraz arkaya geriye şey yaparsak. Geride şöyle bir şundan koyalım. Bundan koydum. Salonumuz güzel olmuş mu diye bakacağım. Da wow. Wow, wow, wow. Şok haber arkadaşlar. Şok haber. Çok güzel olmuş ya salon. Köpeğimiz avladı. Yatak odamı yapıyorum. Yatak odam. Yatağım arabadan. Arabadan şöyle güzel bir yatak işte arkadaşlar. Bilgisayarım. Yatağım normalde şu küçük bir şeydi. Normalde aslında buydu. Yani bu değildi arkadaşlar, pardon. İlk önce buydu. Sonra buydu. Ranzaydı. Sonra bu oldu. Paramı biriktirebildim. Yatak da çok büyük olduğu için ama bence çok güzel bir yatak olduğu için. Yani çok mükemmel muk bir yatak olduğu için. Bunu da şöyle alalım. Kırmızı yanıyor çünkü. Bu tamamdır. Bunu da biraz şöyle şöyle diyelim. Tamam. Sonra bir tane penceremiz var. Penceremizi de böyle koyalım. Penceremiz bence gayet güzel oldu. Neyi var bunun şimdi? Anlamadım ama neyse. Hmm. Penceremizi beğenmedi arkadaşlar. Pencereyi nasıl yapabilirim diye bir düşüneceğim şimdi. Nasıl yapabilirim? Nasıl olur pencere? Aslında ben pencereyi şuralara falan düşündüm. Buralara zıpladığım yerlere. Yani çünkü benim elimi görmeyeceksiniz siz ama ben oraya dokunuyorum. Şuralar falan düşündüm ama olmadı. Bir daha deneyeceğim. Pencere. Ha, pencere zaten tersmiş. Ters koyuyormuşum ben pencereyi de kabul etmiyor bu. Böyle arkadaşlar. Şu an kabul etti. Ters olmasına rağmen ben güzel sevdim. Ama ters olduğu için böyle olması gerekiyor. Ben normalde şöyle şu kısmın üst kısmın alta geleceğini sanıyordum. O yüzden ama ters oluyormuş. Sen yine mi susadın ya? Şu köpeğin bu oyundaki susamaları hiç bitmedi ya.
Susamaları şey değil, ihtiyaçları falan. Gel bakayım, yine susay, susamışsın. Yerim seni. Çok tatlı. Tipsiz. Şu kısma şey düşündüm. Bu kısma da olabilir. Ama ben bu kısma yapacağım. Evimizin şöyle bir üstten tepeden bakılırsa güzel bir ev oluyor. Şu kısma arkadaşlar, siz muhtemelen görmüyorsunuz ama o kısma işte mutfağı kurmayı düşünüyorum bu kısma. Şu an buzdolabının kurduğum kısma. Yani buraya mutfak kurmayı düşünüyorum. Şundan koyalım. Bir tane biraz daha yakın olsun. Bunu da bundan koyalım. Evet. Bence çok güzel oldu. Şu neden kalktı şu an? Mantığını anlamadım ama neyse. Şunu biraz şöyle yakınlaştırırsak güzel oldu. Bu masamızı buraya koyalım. İki tane masadan kullandım biliyorum. Ama ne yapayım işte yani. Heh, bu koltukları da mutfakta kullanalım. Koltukların bu masayla çok uyumlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar bu kostüm bu arada biletlerle, yani işte bu koltuklar da biletlerle alınıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Benim bayağı biletim var. Estağfurullah. Sinirimi bozdu ha. Şu an biletlerim gözükmüyor ama bayağı bir biletim var normal benim arkadaşlar. Evet, mutfağı da kurduk. Mutfak. Aa, çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bu kısma bir şeyler koyarım. Pek kısımlara bir şeyler koyabilirim. Ama bence bura, bunlar bu, burada olmadı. Bu kısımları daha güzel bir yere koyacağım. Şunları daha güzel bir yere kaldır bunları. Orası koridor olduğu için koridora <laughs> yani şimdi koridor pek mantıklı gelmedi bana açıkçası bunları koymak için.
Şu an koridor ne alaka dedim. Yani. Duymadınız ama ben şu an içimden koridor ne alaka dedim yani. Koridorda bunların ne işi var? Yani değil mi? Tövbe. Ev düzenlemek çok zor. Bayağı bir şu an vaktimi aldı. Herhalde siz de görüyorsunuzdur. Video on iki dakika <laughs> olmuş. Buraya da aklımda bir şeyler var. Arkadaşlar. Şuraya, şuraya için aklımda bir şeyler var. Şimdi yok. Buna gel. Şuna gel. Buraya ne yapacağımı, aklımda ne olduğunu pek bilmeyenler olabilir. Ama sonra görürsünüz siz. Bunları burada kullanacağım. Bunları biriktirmek bayağı vaktimi aldı artık. Bu evi biriktirmek çok e, kolay bir şey değil arkadaşlar. on beş bin şey. Yani oyun arada sırada size bir yirmi T L falan veriyor. O da on beş bini biriktirmek için çok az bir para. E, o yüzden ben bunu şey yaparak, yani böyle parkurlara girerek falan yaptım. Parkurlarda da çok acayip, parkurlarda yüz, iki yüz falan verdiği için yüz elli, iki yüz elli ya da iki yüz ya da yüz falan verdiği için arkadaşlar acayip zorlandım, ya da sıfır T L falan ya da sıfır bazen. Yani çünkü kazanamadığım da oluyor. O yüzden çok kötü yani, çok biriktirmek acayip zor oldu. Evimizin tepeden bakışına bakarsak bence acayip güzel olmuş. Ama bir şeyler eksik gibi. Duvar, duvarları da yapmak istiyorum. Evet, duvarları da yapalım. Alt zemin de yapalım. Bence buranın alt zemini ve duvarları çok güzel oldu. Ben videodan önce arkadaşlar buraları neden yapmıyorsun derseniz, videodan önce buraları denedim ama gördüğünüz gibi bir şekilde olmuyor. Ama oldu. Oldu. Ha, bir dakika, oldu. Ben olmuyor diye biliyorum aslında açıkçası ama oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, birkaç duvarı da yeşil yapayım bari. Ya bu duvarı yeşil yapayım.
Yatak, yatak odamı yeşil yapmak istiyorum. Tamam diyelim. Burayı pembe yapalım. Tamam diyelim. Buraya yeşil yapalım. Tamam diyelim. Orası pembe oldu zaten. Bura yeşil olsun. Burası da pembe olsun. Tamam, bu da oldu arkadaşlar. Ev düzenleme işi çok zor ya. Vallahi çok zor. Çok fazla vaktimi aldı şu an. Tabii ben vaktimi sizinle harcamak isterim tabii ki de yani. Siz benden daha önemli değilsiniz vaktimden falan ama çok uğraştırıcı yani. Siz de görüyorsunuz şu an. Buna bir on like, yirmi like, on yirmi ne kadar like varsa atın hepsini arkadaşlar. Ben burada sizin için o kadar uğraşıyorum. Atmazsanız ayıp olur yani, üzülürüm. Ben bir tane parkura gireceğim. Ondan ka- para kazanacağım. Onda da aklımda güzel bir fikir var. on altı dakika falan oldu video. Çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden bir tane şey girip videoyu bitireceğim. Ama bence güzel bir video oldu P K X D sayesinde. Ben bu parkuru yapmıştım. Yani bu parkur gibi değil de yani biraz parkura benzer bir şey işte. Bugün sizlerle evimi düzenledim. Bence gayet güzel bir ev yaptık. Başarılı oldu. Boşa kalan yerlerim oldu. Oralara ne koyacağımı düşün bilemedim yani. Çünkü aldığım evin bayağı bir odası var ve ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Bir tane parkura girelim. Clays Run mu yoksa Pet Parade mi gibi bir şey mi? Ben Clays Run'u oynayacağım. Olmazsa Pet Parade oynarım. Çünkü o bazen elmasla da verilebiliyor. altı hakkınız falan oluyor. beş elmasla veriliyor. Benim altı elmasım var ve el-, elmaslarımı harcamak istemiyorum. on yedi dakika oldu. Bir tane parkura girip çıkacağım sanırım. Devam ediyor. Tüh. Tüh Allah. Tüh Allah belanı. Neyse. Neyse. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Moralim çok bozuldu. Moral bozmak yok. Ya merak etmeyin ya. Bir şey olmaz. Bekleriz. <laughs> Moralim çok bozuldu.
Allah kahretsin seni gibi yarışa. İki saattir açılmadan. Allah'ım ya. Moralim çok bozuldu şu an. Moral bozmak yok. Moralim çok bozuldu. Moral bozmak yok. Moralim çok bozuldu. Moral bozmak yok. Moralim çok bozuldu. Oyna. İki saat bunu bek bunu bekleyemem ama ben ya. Moralim çok bozuldu. Moral bozmak yok. Moralim çok bozuldu. Moralimi bozmuyorum. Çok dincim. Ee, e, ne gibiyim? Çok iyiyim. Hiç moralimi bozmuyorum. Hiç ağlamıyorum da. <laughs> Moralim çok bozuldu. Oğlum nereye? Püh. Neyse bu taraftan gidelim. Burada ne taraftan gideceğimi biliyorum arkadaşlar.
Hünkârımızla çok ortak yönümüz var. Keşke tanışıp sohbet etme fırsatımız da olsaydı.
Neresi burası? Burasıymış doğru yer. Lop lop lop. La. Tüh Allah belanı. Tüh. Tüh. iki yüz elli falan filan veriyorlar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim de biletim dört yüz altmış şey. Evet artık çıkabilirim. Karakterim nasıl bu arada? Erkek bir karakter yaptım. Ama benim en sevdiğim kombin arkadaşlar. Şöyle gelirsek bu saç, bu şey, ayakkabılar, ayakkabılar. Evet yine bu. Ayakkabılardan da altın ayakkabı arkadaşlar. En sevdiğim kombin bu benim. Açıkçası. Para biriktirmenin, yani para almamın sebebi Bunu alacağım. Da odama koyacağım. Evet. Normalde bütün odalarına koymayı düşünüyorum ama o kadar videonun şeyi yetmiyor. Süresi yetmiyor arkadaşlar. Onu da başka bir videoda yaparım ya da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sizlere veda etmek istiyorum. İnşallah evimi beğenmişsinizdir. Ama ama unutuyordum arkadaşlar bunu. Bunu unutuyordum. Evin dışına gel. Evin rengini yapacağım arkadaşlar. Ve mavi bir evimiz var artık. Bence daha güzel oldu. Beğeniler yedi falan. Çok güzel bir evimiz oldu. Bugün de yine mutluyum açıkçası. Küstü mü bana? Benim köpeğim küsmüş bana arkadaşlar. Neyse videoyu daha çok uzatmadan uzatmadan diyorum ama acayip uzattım. Köpeğimin ihtiyacını da karşılayayım. Uzatmadan diyorum ya ama yani acayip uzattım <laughs> arkadaşlar.
Sürekli geçmişe öykünmek, her şey çok güzeldi, her şey çok doğruydu, insanlar çok daha mutluydu, e, mesuttu. Yani buna çok
Köpeğimsiz kapanış yapayım diyorum ama olmaz. Çünkü ben köpeğimden başka hiçbir şey sevmiyorum. Çok tatlı. Çok minnoş. Beşinci seviye. Çok tatlı. İlk geldiği günden daha çok, daha minikti. Çok minikti böyle. Çok tatlıştı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. P K X D yedi. İndirirseniz mutlu olurum. İndirin bence, çok güzel bir oyun. Adımı neden K X K X yaptım bilmiyorum. Biraz saçma oldu biliyorum. Bir fotoğraf çekinip kapanışı bitirmek istiyorum. Benim normal pozum bu. Yes. Kendim beğeneyim. Kendi attığım fotoğrafı kendim beğeniyorum ya. Burada da başka fotoğraflarım var. Adımı neden K X K X K X yaptım bilmiyorum. Yine hala şaşırıyorum. Yeah. Bye bye. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da sevinirim. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bye bye.